Hadi ya. Daha kimse çöpe ekmek atmamış ya. Ben nereden bulacağım parça ekmek ya? Esnaflara gitsem benden bıkmış adamlar ya.
Allah Allah, bu genç çocuk ne yapıyor çöpün kenarında ya? Bir bakayım şuna ya. Hayırdır genç adam, ne yapıyorsun çöpün kenarında?
Ekmek arıyorum amca. Ekmeğin peşindeyim ben.
Evladım, çöpe atılan ekmekleri mi yiyorsun sen?
He vallahi amca, ne yapayım? Kimim kimsem yok. Bir ailem de yok bana yemek yapsın. Kimse de beni işe almıyor. Ben de mecbur ne yapayım? Çöpe atılan yemekleri yiyorum.
Çok yazık ya. Evladım, ailen nasıl yok?
Beni küçükken cami avlusuna bırakmışlar amcacım. Yetimhanede büyüdüm ben.
Anladım evladım ama ben seni elinden tutacağım.
Nasıl yani amcacım? Şöyle baktığımda zengin birine benziyorsun.
Allah'a şükür evladım, varlıklıyım.